Arkadaşlar bir çekiyorum. Bugün yine hesabımda öbür hesabım patladı, birisi işte patladı. Arkadaşım patlatmadı. Bilmiyorum kim patlattığını. Şimdi burasını düzleyeceğiz. Yine hesabındayım. Bunu şuraya kadar düzleyeceğiz. Buraya ev yapacağız. Güzel ol. Bu videoya yaklaşın çünkü bir uzun yapıyorum artık ben videoyu. Uğraşıyorum. Bir yakalamışsınız. Kucuk canım ölme. Kucuk kaçma. Neyse kaçtı. Öldü. Hala da çıkmasın bunlar, düşüyor. Ölüyor. Düşme tamam mı? Bak düşme düşme. Arkadaşlar hemen bitiriyorum diyorum burasını. Ama bitiremiyorum. Bitiremiyorum yoksa. Bitiremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bitiriyoruz. Arkadaşlar hemen bitiriyorum diyorum. Arkadaşlar geldim. Bekleyin. Bak düzledim ben burasını. Bunu altına düzleyeceğim. Yok ya var gel. Bu yok lan, bu kadar yetmez. Neyse arkadaşlar, bu video 40.000 yaklaşırsa bunu çekeceğim. İniş bu video yaklaşırsa ev yapmak diyecek size. Ama hemen diyor. Arkadaşlar burada başında bir şey diyorum.
Dedim cumartesi günü
Arkadaşlar video kapatıyorum. Bu kadardı. Yarın görüşürüz.